Herhangi bir malzeme ihtiyacım yok. Matım yeterli. Matta görüşürüz.
Günaydın. Bence hala günaydın diyebilirim çünkü saat hala on elli beş. Sabah kalktım, sekiz buçukta yogamı yaptım. Kahvaltımı ettim, duşumu aldım. Üstümü giyindim. Şimdi birazcık, çok azıcık bir makyaj vesaire yapıp saçlarımı kurutmadan çıkacağım. Çünkü kuaföre gidiyorum. Birazcık saçlarımı kestirmek istiyorum. Bayağıdır kestirmedim saçlarımı hiç. Sonrasında güne bakacağız artık. Ben planlıyorum. Sonra planladığım şeylere yetişemiyorum. O yüzden bugün çok planlarımı anlatmayı düşünmüyorum. Ama gene planladım. Üstümdeki bu tişört, ben göğüs figürünü inanılmaz severim. Ee, Trendyol'dan. Altımdaki bu Manfit pantolon da Stradivarius'tan.
Bir dünya.
Bu arada kargom gelmiş, ona birlikte bakalım. Güldürürsen beni olmaz bu iş.
Aynen giymiyorum. Eskiden giyiniyordum.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu evde hiç rahatım yok. Herkes geldi şimdi, ben burada konuşup bunları anlatamam ki. Neyse, zaten anlatacak bir şey yok. Size buraya anti stres tütsü aldım. Anne ne diyorsun? Stresinizi atın diye konuşamadım.
Ondan on tane alman lazım bizim stresimizi atmak için Bengi.
Gel hadi. Gel tamam gel. Allah'ım.
Bengi o kadar uzun süre yoga yapmışım ki yanlışlıkla anlatamam.
<laughs> Aa, bu benim kuyruğum biliyorsunuzdur. Kendisi bana, benim kuyruğum olur. Aldım Trendyol'dan tütsü aldım. Çünkü anlatayım. Hatta sabah da yoga yaptım zaten. E, Flow Studio'yu biliyorsunuzdur Ece Targıt'ın. Oraya bayağıdır aslında yogaya ve meditasyona özellikle başlamayı düşünüyordum. Yani kendim için bunu istiyordum. Ve bu adımı attım hayatımda. Flow Studio'ya üye oldum. Meditasyon ve yoga yapıyorum. Meditasyon yaparken biraz daha böyle ortamı rahatlatmak, daha rahat odaklanabilmek için de tütsü aldım kendime. Bu Palo Santo ağacı kokulu. Almışken aşağıda bir tane aldım salona. O da işte gördünüz zaten, gösteririm tekrar görmediyseniz. Seramik filli bir tütsülük. Oraya da anti stres aldım. Böyle gerginliğiniz azalsın. Aşağı iniyorum. Görüşürüz.
Evet, netle beni. Şimdi kuaföre gidiyorum. Saatlerimiz on iki sıfır dokuz, on iki buçukta. Randevu. Bu arada yolumda üç dakika yani. Ama bu kuaföre ilk kez gidiyorum, o yüzden video çekemeyeceğim orada. Çıktıktan sonra saçımı gösteririm. Vallahi hafifledim. Ya niye hiç beni netlemiyor? Bir saniye sonra çekeceğim ben. Yamuk olsa da biraz ilerleyelim. Saçlarımı bayağı kestirdim aslında. Çünkü gerçekten kezban gibi olmuştum artık ve çok bakımsız duruyordu. Çok beğendim. Beğendiyseniz aşağı, beğenmediyseniz de aşağı gene yazarsınız. Ama ben gerçekten dediğim gibi çok sevdim. Yani bayağı ferah, yani şey oldu. Bakımlı duruyor artık. Kötüydü çünkü çok gerçekten. Kargoya geldim şimdi. Hadi inelim bir dakika, maskemizi takalım. Bugün niye bu kadar keyifli duruyorum ya? Değilim aslında. Yani keyifsizim diyemem ama çok böyle ekstra bir durum da yok yani bugün özel. Daha önce bunları kullandınız mı? Şimdi basıyormuşuz buraya. Gönderinizi almak için tıklayın. Şifre de mesaj olarak geliyor böyle buradan. Şuradan açılan kapı gözüktü. Nerede? Ha, şurada. Gönderinizi aldınız mı? Evet. Tamam. Bitti. Bay bay. Evet, şimdiki durağımız A T M. A T M'e geldik. Evet. Gidebilirim. Şimdi eve gidiyorum. Bir şeyler yiyeceğim. Ben de seviyorum seni. Ben de seni seviyorum kızım. Öpeceksin değil mi? Ben niye öpemiyorum seni o zaman? Ben neden öpemiyorum, sen öpüyorsun hep. Ben hep öpüyorum. Sen öpüyorsun, ben öpemiyorum. Yere attım. Şimdi bir fotoğraf çekelim ve atalım bakalım ne diyecekler. Şu tütsülüğü gösterecektim. Böyle filli bir tütsülük aldım aşağı. Fil berekettir, güzeldir. Filli aldım. Onun dışında şöyle bir salıncak aldık. Tabii bunu aslında bahçeye aldık ama şu an hava soğuk olduğu için bahçede içeri koyduk. Hatta daha ayaklarını falan bile çıkarmadık ama inanılmaz rahat bir şey. Ve iki günde geldi.
Gerçekten tavsiye ederim. Yeriniz varsa koyacak, çünkü biraz büyük bir şey. Yeriniz varsa koyacak, bence mutlaka bir bakın buna ve keyfini çıkarın. Aferin sana, aferin sana. Otur bakalım. Otur bakalım. Angel, şu popoyu indir artık. Dur bakalım. Kayayım o zaman be. Şu kol felç oldu. Bu kol. Bu kolu yok artık. Yes. Şimdi artık bir sonraki istasyonumuz Goncalar'a gidiyorum. Ee, Goncalar'da hem bir işim var, onu anlatırım. Hem de işte Zeynep falan da gelecek, yemek yiyeceğiz ve siz onlarla hiç tanışmadınız ama onlar benim en yakın arkadaşlarım. Ee, onun dışında tatlımı aldım. Gonca beni öldürecek bence çünkü kendisi diyette. Ee, dedi ki ben altıdan sonra bir şey yemiyorum, somon yersiniz değil mi? Çok fena diyetteyim dedi ve ben gittim. Bu kıza tatlı aldım ya. Böyle bir arkadaşlık var mı? Arkadaşlık dediğin diyetteyken de ona destek olmaktır. Ama ben yapamıyorum. Ne yapalım? Oraya gittiğimde artık görüşürüz. Arkadaşlar şu trafiğe bakar mısınız? Durun şimdi telif yemeyeyim. Emircan'ın yürekten sesini kıstım. Ee, şu trafiğe bakar mısınız ya?
I made up. The nights I stayed up. Everybody got their reason. Everybody got their way. We just catching and releasing what builds up throughout the day.
Evet. Hello.
Mm-mm.
Ya Gonca'nın hazırladıklarını gösteriyorum size. Ayrıca bu tabaklar da çok güzelmiş. Çok beğendim. Nereden aldın?
Sanki bunu annem internetten almış. Emsan yazıyor.
Hmm, güzelmiş çok. Ve burada böyle atıştırmalıklar hazırlamış. Grisinisiyle birlikte. Ama kendisi gözükmek istemiyor. Şöyle sadece ellerini göstereyim. <laughs> Orada Gonca var.
Olmadı. Gonca salonunda değişiklik istiyorum. Ölçüsünü aldık. Sonra ben bunu çizeceğim. Tabii planda birazcık çalışacağım derken burayı baştan yaratacağız. Yeniden tasarlayacağınız bir mekanın rölövesini falan alıyorken e, fotoğraflarını da çekmeniz çok önemli. Çünkü sonrasında bunu AutoCAD ortamında çizerken de fotoğraflarla çizimleriniz, yani rölövenizi karşılaştırıp daha doğru bir çizim yapabilirsiniz. Gonca gözükmek istemiyormuş. Zeynep.
Ben <laughs> şu an doğal olamıyorum.
<laughs> Tamam, o zaman sonra doğal ortamında çekeyim.
Tamam öyle yap aynen. Doğal ortamında çek. Ben yeriz şöyle.
Gonca bize burada şey yapıyor. Ee, mantarlı ıspanak sote gibi bir şey değil mi?
Tanımsız bir <laughs> mantarlı ıspanak sote aynen.
Gibi. Evet.
Öyle bir şey.
Kremalı.
Burada da patates yapmış.
Kreması. Kremasız.
Baby patatesler.
Kre- süt ve undan yapılmış bir krema.
Ve ve somon.
Salatam hazır değil ama bir saniye.
Fırın açık mı? Ha, açıkmış.
Açık açık.
Ne açık değil?
Yalnız bayağıdır somon yememiştim şu an.
Salatam daha bitmedi. Onun, o da özel spesiyelim.
Ee, salata.
Gonca yalnız bu çok sıcakmış gibi değil ya.
Çok fazla değil mi sence bunların hepsi bizim yememiz için şu an?
Ya ben doymazsınız diye düşündüm.
<laughs> Burada da salata yapıyor.
Peki sen ne aldın?
Çilekli milföy.
Ya. <laughs>
Aa, böyle koyunca tam çıkıyor. Ben Angel'ı koyunca böyle çıkmıyor. Bacakları çıkıyor sadece. Evet, menümüzde somon, patates, roka, mantarlı ıspanak, salata. Böyle. Afiyet olsun.
O lotuslu şey Allah'ım o nasıl bir bisküvi ezmesi öyle ya.
Benimkisi bir dakika çileği düştü. Şimdi sıra.
Çok çılgın bir şey.
Evet, çok güzel gerçekten.
Ya.
Kahve tokuşturalım.
Pekala.
Biraz bu tarafa gelmen lazım. Zeynep, Zeynep. Türk kahvesi. Eve yetiştiğim saat. üç dakika önce falan girdim eve zaten. Kıtı kıtına yasak başlamadan yetiştim. Ama yeterli tabii ki. Saçlarımı çok beğendim. Boyum da çok iyi oldu. Evet. Şimdi ne yapacağım? Biraz bir dinleneyim. En son yatmadan önce bir meditasyon yapacağım. Onun hakkında da biraz konuşuruz. Sonra da yatacağım zaten. Tripodum var ama neden asla kullanmadığımı bilmiyorum tripodumu. Şöyle duralım. Şimdi dediğim gibi meditasyon yapacağım. Flov Stüdyo'ya üye oldum. Oradaki meditasyonlardan yapıyorum. Mesela ben bugün şunu yapmak istiyorum.
Özüne dön. Dediğim gibi şey yapamıyorum yani. Bunu ben çekmek çok istemiyorum yaparken. Çünkü ben de daha yeni yeni yapmaya başladım ve zor konsantre oluyorum açıkçası. Yavaş yavaş öğreniyorum ben de. O yüzden çekip kendi dikkatimi dağıtmayı ve sırf çekmek için yapamamak istemiyorum. Yapacağım. Ben zaten başka bir videomda söylemiş olmam lazım. Odamda Philips Hue kullanıyorum. Ampul olarak bahsettiğim tabii. Genelde Hue'dan şimdi gireyim mesela. Şöyle bir ekranı var. Modlar var. Işığın modları var. Ben burada genelde rahatlama modunu seçiyorum. Şimdi seçeceğim mesela, bakalım ışığa. Bu şekilde bir ışık oluyor rahatlamada. Aslında şu an inanılmaz loş. Ama bilgisayarın ekranı falan da yüzüme vuruyor ve kamera biraz daha aydınlatıyor zaten. Ee, bu şekilde. Bir de tütsümü yakacağım. Biraz daha kokuyla şey yapabilmek için, odaklanım, odaklanmamı ne denir? Sağlayabilmek için. Oturmak için ben genelde benim şeyim yok. Ya zaten çok yeni başladım daha meditasyona. Normalde meditasyon minderleri falan oluyormuş. İki tane şu yastığımı oturup bu şekilde yapıyorum.
Eğer rahat oturuşuna geldiysen ellerini dizlerine doğru koy ve avuç içlerin yere doğru baksın. Çünkü bugün içimize doğru bir yolculuk yapacağız.
Sonra artık bir maske yapacağım kendime. Sonra maske kuruyunca onu yıkayıp yatarım. Tekrar da çekmem diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.